Herkese selamlar. Hasta halimle size bir video çekmek istedim. O da Kasım ayında satın almanız gereken iPhone'lar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu düşük bütçeli bir video. Yani iPhone on yedi Pro Max almanız lazım, iPhone on altı Pro alın gibi bir video değil. iPhone on yedi, iPhone on altı, iPhone on beş, on dört, on üç ve iPhone on altı e'den hangisini almak daha mantıklı, buna karar vereceğiz. Çünkü ilerleyen dakikalarda çok ciddi bir yol ayrımı göreceksiniz ve gerçekten de çok düşük paraya aslında çok da bir şey kaybetmediğinizi göreceksiniz. Apple'ın ilk defa ben böyle fiyat dengesinde böyle bir gizli politika uyguladığını düşünüyorum ve aslında bu da bizim yararımıza olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelin videoya başlayalım. Videoya girmeden önce bu videonun sponsoru benim arkadaşlar. Kendi kurduğum kılıf sitesi şu anda açıldı ve açıklamalar kısmında iPhone'lar için direkt olarak satış linkini görebilirsiniz. Eğer bu videodan vesileyle bir iPhone satın alırsanız sizlerden ricam gidin kılıfınızda, koruyucunuzda benim fiyat performans kılıflarımdan alın. Oradaki kılıfların hepsini ben seçtim. Biz kargılıyoruz ve sitenin sahibi de benim, haberiniz olsun. Şimdi ilk olarak iPhone on yedi ile başlayalım. Ardından da fiyatı düşüre düşüre gideceğiz. iPhone on yedi aslında şu anda satın alabileceğiniz en uygun fiyatlı en iyi iPhone. Niye uygun fiyatlı diyorum? Çünkü Pro değil, Air değil, Pro Max değil ama böyle çok param yok ama en güncelini alayım dediğiniz yerde yetmiş sekiz bin lira vermeniz lazım. Bu arada fiyatları ben Hepsiburada'dan aldım ve açıklama kısmına da bir Hepsiburada linki bırakacağım. Niye oradan alıyorum? Çünkü genel olarak güvenilir ve uygun fiyatı orada bulabileceğimi biliyorum. Kendi araştırmanızı da yaparsınız ama açıklamalar kısmındaki linkten telefonları güvenilir bir şekilde satın alabilirsiniz. on bin liraya daha ucuza satan yerler de var ama elinize bir salatalık gelsin istemem.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. Oo.
Haberiniz olsun. Şimdi burada yetmiş sekiz K'ya baktığınızda iPhone on yedi hala baz fiyatta. Kasım ayında kesinlikle alınacağını düşünmüyorum çünkü zaten baz fiyatta satılıyor. Baz fiyat ne demek? Apple'ın kendi internet sitesinde her zaman en yüksek fiyatı görürsünüz. Apple der ki ben yüz bin liraya bu telefonu satacağım. Siz de gider yüz bin liraya Apple'dan alırsınız. Ancak Hepsiburada gibi yerlerde zaman geçtikçe, stoklar arttıkça, ilgi düştükçe buradaki telefonun fiyatlarının on bin lira, on beş bin lira kadar aşağılara düştüğünü görebilirsiniz. Yani eğer iPhone on yedi alacaksanız iPhone on yediyi hiç anlatmıyorum. Çünkü zaten fiyatı düşmüş bir telefon değil. Şimdi bir alt versiyonu satın aldığınızda on dokuz bin lira daha aşağı fiyat ödüyorsunuz arkadaşlar. iPhone on altıdan bahsedeceğim. iPhone on altıya baktığınızda bugünlerde fiyatı elli dokuz bin liraya kadar düşmüş. Normalde bu telefonun fiyatı altmış beş binlerdeydi ama elli dokuz bin liraya kadar satın alabiliyorsunuz. Bu arada Kasım ayı içerisinde fiyatlar devamlı olarak yükselebiliyor, düşebiliyor. Bundan dolayı güvendiğiniz fiyatları almanızı tavsiye ederim. Bu videoyu izledikten sonra ama eğer fiyatı beğendiyseniz çok da kaçırmadan işleminizi yapın. Şimdi baktığınızda arada bu kadar fark varken neler değişiyor arada, onu anlatmak istiyorum. Aslında iPhone on yedi ile iPhone on altı arasında kayda değer geliştirmeler var. Mesela ekran tarafında artık ekran daha hızlı yenilendiği için telefon sizleri daha mutlu ediyor. iPhone on yediden bahsediyorum on altıya göre. Aynı zamanda ekran her zaman açık olarak kalabiliyor. Telefonu kapattığınızda bile gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Kamera kısmında çözünürlük daha da yükseltilmiş. Ön kamera kısmına baktığınızda da dikey tutarken yatay fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Burada her telefon için genel böyle bir özet gerçekleştireceğim ama aşağıya doğru indikçe aslında aradaki farkı göreceksiniz. Ben şöyle düşünürdüm.
Eğer arada böyle neredeyse yirmi bin liralık bir fark varsa ve eğer benim bütçem varsa seksen bin lirayı ayırmışımdır kafamda, gider güncel iPhone'u alırım. Ama şöyle de bir durum var. seksen bin lirayı verebiliyorsam da eğer ben iPhone on altı alırsam gidip bir tane AirPods alırım yirmi bin liraya, üzerine de uygun fiyatlı bir Huawei tableti koyarım. Günün sonunda belki de bir ekosistem, hani işletim sistemi olmasa bile bir ekosistem kurarım. Ya da iPhone'un yanına elli dokuz bin liraya giderim on beş bin liraya bir tane de iPad koyarım. Uygun fiyatlı da bir tane AirPods alırım ve ekosistem kurarım. Eğer seksen bin liraya kadar çıkabiliyorsanız buradaki tercih sizin. Ben iPhone on altı ile on yediyi karşılaştırdığım bir videoyu da sizlerin aslında karşısına çıkartmıştım. Bu bir. Aynı zamanda burada iPhone on altı eğer bütçeniz düşükse altmış bin liralara kadar zaten yeni gelebiliyorsanız baktığınızda oradaki özellikler biraz lüks. Yani telefon böyle her zaman açık ekran kalacak. Dikeydeyken yatay fotoğraflar çekeceğim. Bunlar olmadığında da yaşayabiliyoruz. Bundan dolayı çok da üzüleceğiniz bir durum yok. Sadece şunu üzülebilirsiniz. iPhone on altı yarım saat içerisinde yüzde elliye kadar şarj oluyorken uygun bir adaptörle iPhone on yedi direkt olarak yirmi dakika içerisinde yüzde elliye kadar şarj olabiliyor. Bu arada uygun fiyatlı adaptör linkini de aynı zamanda uyumlu açıklamalar kısmına yine bırakıyor olacağım. Orada birçok link olacak. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi burada iPhone on altıyı almaya karar verdiğimizi varsayalım. iPhone on beşe bakmamız gerekiyor. Aradaki fiyat farkı elli dokuzdan kırk yediye düşüyor. Yani nereden baksanız on dört bin liralık bir fark var. Ancak buradaki detaylara baktığınızda ekranın iPhone on altı ile tamamen aynı kaldığını görebiliyorum. Kameraların yine benzer bir yapıda olduğunu görebiliyorum. Tabii ki de buradaki kameralar benzer yapıda derken arada uçurum olmadığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ama iPhone on yedi ile iPhone on beş arasında tabii ki de özellikle gece modunda falan bir uçurum olacaktır. Bunu da net bir şekilde belirteyim. Ama şu anda dediğim gibi uygun fiyatlı bir telefon arıyoruz. Burada kırk yedi bin liralık bir iPhone on beşe baktığınızda e zaten aynı ekranı kullanacaksam, benzer pil ömrünü kullanacaksam aslında ben gidip elli dokuza da çıkmayıp kırk yedi bin liralık iPhone on beşi alabilirim. Ama burada şöyle bir şey var. Şimdi bakın ben burada aslında yetmiş sekizden altmışlardan başlayıp kırk yedi bin liraya bile okey diyebiliyorum. Ama burada önemli olan şey şu. Ben size bütçenizin yettiği telefonda neyi kazanacağınızı anlatıyorum. Bakın bu zamana kadar iPhone on yediyi tercih etmedik diye ekran yenileme hızı, hızlı şarj gibi özellikleri kaybettik. iPhone on altıyı tercih etmeyip iPhone on beşi tercih ettiğimizde bunların hepsini ek olarak burada daha yavaş bir işlemci alıyoruz ve aynı zamanda iki yaş daha eski bir telefon kullanıyoruz. Bunun da ne demek olduğunu sizlere videonun sonunda anlatacağım. Bu yaş mevzusu da birçoğunuz için önemli. Bunu anlatıyor olacağım. Arkadaşlar burada geldik mi kırk yedi bin liralık iPhone on beşe. Bakın benim bütçem düşükse ben kırk yedi bin liralık iPhone on beşi alırım. iPhone on altı ile aynı ekranı kullanırım. İşlemcim biraz daha yavaş olur ama param azdı derim. Kamera yine benzer bir performanstaydı derim ve buradaki telefonu mutlu bir şekilde kullanırım. Yani aslında buradaki iPhone on beşin fiyat performans telefonu olduğunu anladık. Lakin şöyle bir şey var. Bu telefon çok uzun zamandır ama bayağı uzun zamandır elli bin lirada. Yani dolar artıyor, altın artıyor, insanlara arada sırada zam geliyor, öğretmenler, memurlar zam alıyor ama buradaki telefonun fiyatı aynı kalıyor ve alım gücümüz bu telefona rağmen aynı. Buna rağmen Kasım ayında bir de telefonun fiyatı kırk yedi, hatta hepsi burada da kırk altılara kadar geliyor bazen. Açıklama kısmındaki linkten bakarsanız iyi bir fiyat. Bunu da söyleyeyim. iPhone on dörde geldiğimizde direkt burada net bir şekilde cevabı vereceğim.
iPhone on dört çok arada kalan bir telefon. Almanızı çok tavsiye etmiyorum çünkü fiyatı kırk iki bin lira. Zaten iPhone on beşi kırk yediye alıyordum. kırk iki bin liraya ben iPhone on dört almam. Şimdi diyeceksiniz ki arada yüzde on fark var. Ben bu beş bin lirayı vermezsem ne kaybederim? Çünkü beni çok zorluyor dediğiniz yerde kaybeden şey şu. Ekran parlaklığınız düşüyor. Yine benzer bir ekran var ama ekran parlaklığınız düşüyor. Kamera da bariz bir şekilde daha kötü ve işlemci bariz bir şekilde daha kötü. Buradaki beş bin lira gerçekten değerli bir beş bin lira. Yani ihtiyacınız olan bir beş bin lira. Benim size tavsiyem bütçenizi kırk yedilere kadar zorlayın. Kasım ayında, ardından da iPhone on beşi alın. Bu arada Apple'la herhangi bir şekilde benim iletişimim yok. Yani bu zamana kadar buradaki kanaldaki, kutu açılışındaki kanaldaki tüm iPhone'ları kendim satın aldım. Apple'la ilgisi alakası olan bir insan değilim ve buradaki öneriler şeffaf bir şekilde size veriliyor. Hani tutup da Apple mi yaptırıyor bu videoyu sana falan? Hayır arkadaşlar. Bu hasta halimde gerçekten insanlar doğru telefonu alsın istiyorum. Şimdi bakın arada bir model var. iPhone on altı E. Bunu iPhone on üçten sonra anlatmak istiyorum. Çünkü bu Apple'ın biraz gizli bir silahı ve kafanızı burada karıştıracağım ve doğru tercih yapmanızı da belki size uygun olanı halledeceğim. Bunu sizlere söylüyorum. Burada ne dedik? kırk yedi bin liraya biz iPhone on beş alalım dedik. kırk iki bin liralık iPhone on dördü pas geçtik. O zaman sıradaki telefon otuz iki bin liralık iPhone on üç. Şimdi aradaki fiyat farkı on beş bin lira. Ciddi manada da bir para bu. Birçoğumuzun hani sağdan soldan borçla da bulabileceği bir rakam değil. Bunu biliyorum. Peki ne kaybediyoruz onu söyleyeyim. iPhone on üçü aldığınızda aradaki on beş bin liralık farkla beraber artık işlemci gerçekten de iki yıllık bir eskimeye gidiyor iPhone on beşe göre. iki yıllık eskimede şu oluyor. Mesela beni bir tanıdığım aradı ve iPhone on birim var, değiştirmem lazım, artık bana yetmiyor, ne alayım dedi. Şimdi bu adamın iPhone on üç olsaydı arkadaşlar iki yıl sonra beni arardı. Çünkü işlemci iki yıl daha genç olacak, ekran iki yıl daha genç olacak, kamera, hafıza, iki yıllık bir güncelleme var ortada ve gördüğünüz gibi size ilerleyen dönemde yeni bir telefon almak bu şekilde iki yıllık bir zaman kazandırıyor. Tamam, bu işlemci farkını gördük. Kamera kesinlikle değişiyor. kırk sekiz megapiksellik bir kameramız yok. iki x zoom yapamıyor. Pil ömrü kesinlikle değişiyor ve aynı zamanda ekran parlaklığı değişiyor. Ama eskiden herkesin konuştuğu iPhone on üç aslında şu anda yeni iPhone on bir. Neden böyle diyorum? Çünkü iPhone on bir artık alınmaz. Daha güncelleme almayacak. Ancak iPhone on üçe baktığınızda on iki de çok arada kalan bir model. on üç yine de bu insanların otuz bin liraya alabileceği, asgari ücretin bir buçuk katını alabileceği ve yine de mutlu edebilecek bir telefon. Ekran L C D değil. E çok güzel. İki tane kameramız var. Güzel. Yazılım güncellemesi olarak iki yıl bir yıl daha güncelleme alır. Bu da güzel. Tamam. otuz iki bin liralık telefonla kırk yedi bin liralık bir telefon arasında kaldık. Şimdi buradaki gizli silahtan bahsediyorum. kırk bin liralık iPhone on altı E. Şimdi buradaki iPhone on altı E'yi hızlıca bir iPhone on üç ile karşılaştıralım. Niye? Çünkü otuz iki bin liralık bir telefon, kırk bin liralık bir telefon.
Ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz. Kasa neredeyse bir kere on üç ile aynı. yedi bin lira verdiniz, aynı ekran aynı kasayı neredeyse kullandınız. Buradaki telefon tek kameralı. iPhone on altı e'den bahsediyorum. sekiz bin lira verdiniz ve buradaki telefona baktığınızda direkt olarak sizler tek bir kameraya düştünüz. Ama kamera daha iyi bir kamera. Ana kamera, haberiniz olsun. Eksiğiniz ne? Geniş açılı kamera. Sizler iPhone on altı e'yi aldığınızda geniş açılı bir kameranız olmayacak. Detaya baktığınızda işlemci üç nesil yukarıda. Bunu neye göre söylüyorum? iPhone on altı e arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında daha yeni satışa çıkmış bir telefon ama iPhone on üç iki yıllık bir telefon. Baktığınızda pil ömrü bariz bir şekilde iPhone on altı e'de daha iyi ve burada yine baktığınızda ekranı merak ediyorsanız bu aynı. Yani sizler otuz iki bin lira vermeyip kırk bin liraya çıkarsanız direkt olarak aynı ekranı kullanacaksınız. İşlemciniz iki üç nesil daha iyi olacak. Kameranız tek olacak ama geniş açılı kameranız olmayacak ve pil ömrü çok daha iyi olacak. Şimdi burada bence alınması gereken telefon artık iPhone on altı e oldu. Neden? iPhone on üçün üzerine eğer yedi bin lira daha koyabiliyorsam geniş açılı kamerayı fedakarlıkta bulunuyorum ama işlemcimi ve pilimin daha iyi olmasını sağlıyorum. Yazılım güncellemesi kısmında dört beş yıl daha güncelleme alabilecek seviyeye getiriyorum kendimi. iPhone on üç alsaydım geniş açılı kameram olacaktı ama eski bir telefon kullanacaktım. Pil ömrüm daha düşük olacaktı ve telefon daha yavaş olacaktı ve bunu bazı yerlerde bariz bir şekilde hissedeceksiniz. Çok güzel. Yani bu kırk bin liraya hangi iPhone on altı e'yi alacağımızı bulduk. Sıradaki konu şu. kırk yedi bin liralık iPhone on beş mi? kırk bin liralık iPhone on altı e mi? Arkadaşlar baktığınızda iPhone on beş yedi bin lira daha pahalı. Bunun karşılığında daha parlak bir ekran var. Bunu pas geç, önemli değil. on altı e'nin işlemcisi çok daha hızlı, ucuz olmasına rağmen iki nesil yukarıda iPhone on altı e, kamera benzer, ana kamera, geniş açılı kamera yok iPhone on altı e ve batarya iPhone on altı e'de daha iyi. Yani sizler iPhone on beş alarak hata yaparsınız. Çünkü sadece bir tane geniş açılı kameram olacak. Ardından da gideceğim ve günün sonunda ben ekranım daha parlak olacak dediğiniz yerde arkadaşlar yedi bin lira daha fazla para vereceksiniz ve neredeyse eski bir telefon alacaksınız. Yapmayın ve benim sizlere tavsiyem gidin kırk bin liraya, hatta zaman zaman otuz dokuza da düşüyor, iPhone on altı e'yi alın ve mutlu olun arkadaşlar. Sizi çok net bir şekilde mutlu edecektir. Furkan sen şimdi ne anlattın? Anlatıyorum. iPhone on üç otuz iki bin liraya eğer alabiliyorsanız ve üstüne para koyamıyorsanız on üç alın. Daha altına düşmeyin. Eğer iPhone on üçten sonra yedi bin liralık bir fiyat farkı koyabiliyorsanız iPhone on altı e alın. Çok güzel. Ama yedi bin lira daha koyup iPhone on beş varken ben niye iPhone on beş almıyorum dediğinizi duyuyorum. Anlattım. iPhone on beşi pas geçiyoruz. iPhone on altıya baktığınızda kırk bin liradan elli dokuz bin liraya çıkmışım. E kardeşim yirmi bin liralık fark hiçbir şekilde değmez. Ve günün sonunda eğer bütçeniz düşükse iPhone on altı e'yi alın. Bütçeniz yüksekse, rahatsa iPhone on altıyı alın. Bakın değmez dediğim kısım bu arada bütçesi olmayan insanlar için. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bütçeniz varsa tabii ki de iyi telefon alın. Ama iPhone on yediyi almayın.
Biraz hasta olduğum için böyle biraz zorlanarak anlattım ama anlatabildiğimi düşünüyorum. Bütçesi olan iPhone on altı alıyor. iPhone on yedi almak yerine ekosistem kuruyor. Yine de alabilirsiniz, problem yok. iPhone on altıdan sonra iPhone on beşi almıyoruz. iPhone on altıyı alıyoruz ve iPhone on altıyı aldığımız için geniş açılı kameradan fedakarlık yapıyoruz ve onun bir altında da iPhone on üç var. Yani burada aslında alabilecek telefonlar iPhone on üç, iPhone on altı e ve iPhone on altı. Bu telefon dışında bir telefon almanın mantıklı olduğunu düşünmüyorum. iPhone on yedi baz fiyatta Kasım ayı indirimlerine odaklandığımız için böyle söylüyorum. Lütfen yorumlarınızı yazın ve kılıf sistemi sizlerden rica ediyorum. Girin bir bakın, feedbacklerinizi de yorumlarda bekliyorum. Hatta size özel bir kod da oraya bırakıyor olayım. Kodla beraber bu videoya özel indirimli bir şekilde telefonu satın alın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.